Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizlere makrome anahtarlık videosu çekeceğim. Benim aslında MAKRODOKU adında Instagram'da bir hesabım var. Aktif olarak ürünler tasarladığım ve sattığım bir hesabım. Ama oraya sürekli neden makrome ile ilgili bir video çekmiyorsun diye sorular geliyordu. Ben de hazır fırsatını bulmuşken makrome anahtarlık videosu çekmek istedim. Şimdi bunun için tarağım, bandım. Ben kağıt bant kullandım ama evinizdeki herhangi bir bant da işinizi görecektir. Makasım var, anahtarlık aparatlarım var. Evinizde hangisi varsa ya da hangi tarz kullanmak istiyorsanız onları kullanabilirsiniz. Ben bugün bunu kullanacağım. Ve birer metre uzunluğunda 3 adet 3 milimlik makrome ipim var. Hadi o zaman şimdi yapımına başlayalım. İplerimizi alıyoruz. Ortadan ikiye katlayıp şöyle tam ortadan aparatımın içinden geçiriyorum. Ve buradan ipimi çekiyorum. 3 ipim içinde aynı işlemi yapacağım. Burada önemli konu ipin tam ortadan katlanıyor olması gerekiyor. Evet, şimdi daha rahat çalışmak için aparatımı buradan bantlamam gerekiyor. Evet, anahtarlığımı bantladım. Anlamanızı kolaylaştıracak şekilde ben iplerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde ayırıyorum. Şimdi üçüncü ipimi alıyorum ve elim sabit bir şekilde kalıyor. İkinci ipimi üçüncünün üstünden geçirip ve sıkıyorum. Ve burada sıkarken de tırnağımla buraya yerleştiriyorum. İpimin düğümümün sağlam olması için aynı işlemi ikinci defa yapıyorum. Sonra birinci ipimi üçüncü ipimin üstünden geçiriyorum. Bakın tam altına doğru. Tamamen sıkmıyorum. Tamamen sıkarsanız burada ilk düğümün altına gidecektir. Ama ben yapmış olduğum bu iki düğümün altına gelmesi için çok sıkmıyorum. Yanında bırakıyorum. Sonra tekrar ikinci düğümümü atıyorum. Burası bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Dördüncü ipimi alıyorum ve beşinci ipimi üstünden geçiriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi elim yine sabit. Bu ipim sabit. Bu ipi diğerinin üstünden geçiriyorum.
Şimdi 6. ipimi yine sabit olan ipimin üstünden geçiriyorum ve tırnağımla düzeltiyorum. Evet, düz düğümümüz bitmiş oldu. Şimdi bu iki ipi kenara alıyorum. Kafamız karışmasın. Burada bir C harfi yapıyorum. Bu ipi çapraz bir şekilde getirip C'nin içinden çıkartıyorum. Ve ipimi sıkıyorum. Sonra bir D harfi yapıyorum. Bu ipimi çapraz bir şekilde getirip D'nin içinden çıkartıyorum. Ve bu da kare düğümümüz oldu. Kare düğümümüz de tamamlanmış oldu. Şimdi aynı işlemi burada da tekrarlatacağız ve baklava motifi ortaya çıkmış olacak. Bu ipimiz bu sefer sabit. Şu iki ipimizi bunun üstünden geçireceğiz. Önce birincisini. Şimdi geldik bu tarafa. Aynı işlemi buradan bu ipim sabit kalacak. Bunu diğerinin üstünden geçiriyorum. Sonra bu ipim. Sonra bu ipim. Evet. Şimdi burayı kapatmamız için bu ipim sabit ve ipimi bunun içinden geçiriyorum. Sıktım. Şimdi ben bu düğüme devam edeceğim için, bu motifin aynısından bir tane daha yapacağım için şimdi buraya iki tane atacağım. Ama siz isterseniz bunu buradan bağlayıp bu şekilde de bir anahtarlık yapmış olabilirsiniz. Tek baklava desenli. Ben iki tane yapmak istiyorum. Hem de daha iyi kavramış olursunuz. Şimdi bir tanesini atmıştım. İkincisini atıyorum. Sonra buradaki iplerimden ilkini alıyorum. Sonra diğerini alıyorum ve ikinci iki düğümümü gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi buradan şöyle yapalım. 1, 2, 3. Birinci ipimi aldım. İkinciyi üstünden geçirdim. Düğümü tamamladım. Diğer ipe geçtim. İkincisini atarak düğümü tamamladım. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bunları iki kenara ayıralım. Şuradan bir kare düğüm oluşturalım.
Aynı işlemi yaptık. Şimdi baklava düğümümüzü kapatalım. Yukarıdaki işlemin aynısını burada da uyguluyorum. İkinciye geçtim. Sonra bu tarafa geçiyorum. İpimi alıp tırnağımla düzeltiyorum. Tırnağınızı düzeltmeyi tavsiye ederim size de. Sonra az önce bahsettiğim gibi baklava düğümümü kapatacağım ve devam etmeyeceğim için buraya sadece tek bir tane düğüm atıyorum. İp israfı yapmayalım. Burada fazladan uzun iki tane ipim kaldı. Onlardan bir tanesini şuradan kesiyorum. Bu benim işimi görecektir. Yaklaşık 20 santim kadar var. Şimdi alıyoruz. Ters çeviriyorum anahtarlığımı. Burası önemli. İpim biri şöyle yukarıya bakacak. Alttan bir yuvarlak oluşturuyorum. İpimi bu tarafa atıyorum. Bir sıra daha atıyorum. Sonra içinden geçiriyorum ve bunu buradan sıkıyorum. Artık buna gerek kalmadı. Çıkardım. Düzeltiyorum. Şunu şuradan keselim. Bunu da şuradan kesiyorum. Evet, anahtarlığım bitti. İsterseniz tarayabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben taramayı tercih ediyorum. Herhangi bir tarakla püsküllerini tararsınız. Tersten de tarıyorum. Taradıktan sonra tekrar bir kesmeniz gerekecek. Çünkü hepsi aynı boyda olmuyor. Ben biraz daha kısaltmak istiyorum. Ve şöyle kesiyorum. Evet, anahtarlığımız bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.